Lan dur Allahsız kitap.
Aa, hacı eli sıkı tut. Nasıl? <laughs>
Motorla gidiyoruz ya. Allah kahretmesin. Suat Oyduk motora bindik ya.
Hızlı çevirme oraya, hızlı çevirme. Oğlum hızlı çevirme oğlum.
Lan dur. Ne kodum kekos seni.
Küfür yok, küfür yok.
Çin'deki turumuza motorla devam ediyoruz. Oğlum devrilmesin lan bu.
Hacı bak şimdi nereden geçiyor.
Vallahi oğlum dur düşeriz düşeriz ya.
Hacı onu çek, öyle hızlı hızlı hareketler yapma. Ondan sonra çekemiyoruz abi ya.
Ya oğlum benim yüreğim ağzıma gelmiş.
Bu herif şimdi aradan kaçacak hacı. İşte buradan aradan kaçacak.
Nasıl aradan kaçacak?
Yer bakıyor şu an. Evet. Ters yön.
Oğlum ters yöne girme ya. Babanın avradını sülaleni senin ben ya.
Gördün mü hacı? Ters yön. Taksiye binsek anamızı ağlatmış.
Lan dur çakacaksın lan. Ay amına koyayım bir sene eksikti zaten. Tövbe estağfurullah ya.
Ya hacı bunu herkes diyecek. Niye küfürlü konuşuyorsun? Ben anlamıyorum yani.
Küfür etmiyorum oğlum. Chinese style. Hi.
Bak nerede? O parkın içinden geçiyoruz şu an.
Ah anne.
Arabayla böyle bir şey yapabilir misin? Boş konuşma. Arabayla niye gitmiyorsun? Niye?
Sevgili Suat Süzer.
Evet.
Ne kadar istedi lan para?
15 RMB dedi. Yaklaşık 3 dolar.
Alırsın deseydin.
Özür dilerim. Yaklaşık işte 1 dolar 6.8'den hesaplarsan yaklaşık 2.2 falan dolar istedi. 3 milyon. Biz 10 RMB'yi anlaştık. Yani 1,5 dolara
Lan 1,5 dolara canımızı teslim ettik herife be.
anlaştık. Oğlum Türkiye'de bu para taksi açılış ücreti.
O zaman Leon alıyoruz.
Liyunta. <laughs> Orası neresi oğlum?
Ne bileyim götürsün bizi İbni Leon Dağ.
O Fulitaoyen olacaktı.
Lan dur oğlum otobüse çağır Allah kahretsin.
Yalnız bu arada İzmir'de buran sıcaklık en az 45 derece olduğunu da söyle herkese.
Şu anda herhalde 40 derece falan değil mi?
Nefes alamıyorum diye. He?
40 derece falan herhalde şu an.
Abartısız. Sen bir çöl sıcakları var dedin ya.
Oğlum çöl sıcağı gibi ya.
Arabistan'ı gören sensin.
Geldik mi?
Sanırım.
Hay canım kardeşim benim be. Lak lak.